Fırsat elde iken bir amel kazan. Gül cemalin bir gün solsa gerektir. Meyline aldanıp kanma dünyaya. Dünya malı burada kalsa gerektir. Cahil bildiğinden hiç geri kalmaz. Bin nasihat etsen bir pula almaz. Kişinin ettiği yanına kalmaz. Herkes ettiğini bulsa gerektir. Yarın Hakk'ın divanına varılır. Ruzu mahşer günü sual sorulur. Tartarlar günahın mizan kurulur. Orada haklı hakkın alsa gerektir. Bana böyle geldi Mevla'dan hitap. Dil tutulur ol dem verilmez cevap. Kimine lütfolur, kimine azap. Cennet tamu haktır dolsa gerektir. Genç abdalım Hakka yakın olana, itikadı bütün sadık olana, hakikatte Hakka aşık olana divanda şefaat olsa gerektir.